Arkadaşlar merhabalar. Bugün Viper destesiyle oynuyoruz. Bir Clash Royale efsanesi de diyebilirim. Ee, bu arada arkadaşlar Viper destesiyle <laughs> ilgili de şöyle küçük bir ayrıntı vermek istiyorum kendimle alakalı. Ee, maalesef ki altı Şubat depreminde arkadaşlar gece dörtte ben uyanıktım ve e, Clash Royale oynuyordum o sırada. Maça girmiştim. Viper destesiyle oynuyordum. Karşıma da Elektro Dev gelmişti şansa. Yani tam birazcık böyle eşleşmelere falan sinirlenirken o sırada deprem olmuştu. Viper destesiyle oynarken depreme yakalanmıştım. Karşımda da Elektro Dev vardı zaten. Ama öyle bir sallantıydı ki yani orada yani Viper'ıdır, Elektro Dev'dir, Clash Royale'dir yani hiçbir şey aklıma gelmedi. Böyle de küçük bir ayrıntı vermek istedim. Maçlara geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Yine internet emojisi bizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar Viper destesine aslında bir nerf geldi biliyorsunuz. Ee, yani Rocket nerflendi. Bununla birlikte tabii e, Tomruk da nerflendi aslında. Yani Cellat'ı atmama gerek yoktu ama çok hasar yemek istemedim. Birazcık da aceleci oynadı. O yüzden şu anda Cellat'ın da desteğiyle bir binici atağına çıkacağım. Yani normalde ben ağır desteleri oynamayı daha çok seviyorum ama Viper destesini çok oynadım bu arada. Yani sıralamaları falan da oynadım. Sevdiğim bir destedir. Şöyle yapalım. Buradan bir goblinler. Evet, şimdi e, rakibin Tesla'sına karşı dikkatli olmamız lazım. Şöyle cellatı atıyorum. Yani artık rokete dönme durumu da böyle doğru düzgün yok arkadaşlar. Ama şöyle bir Valkür'le gidelim. Şöyle ardından biniciyi de atıyorum. Belki arkadan böyle güçlü madenciyle almak isteyebilir. İşte o zaman da şöyle buz ruhuyla elimizden geldiğince onu bir durduralım. Şimdi burada bir tomruk da gelebilir. Şey pardon, e, goblinler de gelebilir. Aynen, tahmin etmiştim. Hemen bir tomruk. Yani biniciyle yakalamışken elimizden geldiğince vuralım. Hemen ana kulemizi açıyorum. Şöyle tertemiz. Gördüğünüz üzere yani Viper destesi bir ekoldür ve iş yapar arkadaşlar. Öyle bir durum var. Ve rakip maçı sattı. Çok rahat bir maç oldu bizim için. Aslında eşleşme anlamında e, yani bilmiyorum anti miydim derseniz bence eşit eşleşmeydi. Yani birazcık ben goblinleri iyi durdurabiliyordum. E, ancak rakibinde Tesla'sı vardı, zehri vardı. Yani eşit, hatta birazcık rakibin bile üstün olduğunu söyleyebiliriz. Ama sonuç olarak galibiyeti elde ettik. Özellikle Valkür, binici, bir de cellat böyle üçünü bir yakaladığımızda zaten e, rakibi yakaladığımızda güzel bir galibiyet elde edeceğimiz belliydi. Orada zaten yani kuleyi alacağımı düşünmüyordum ama yani güzel vuruşlar yapacağımı düşünüyordum, ne yalan söyleyeyim. Ve ilk galibiyetimizi bu şekilde almış olduk. İyi oyundu diyelim.
Bayağı rahat bir maç oldu bizim için. Evet. Şimdi devam edelim. on birinci galibiyetteyiz. Evet. Orejontas geldi. A R G klanından. Tahminimce Arjantinli bir oyuncu arkadaşlar. A R G uluslararası kısaltma Arjantin'in. Evet, direkt de Kraliyet Devi ile başlaması birazcık garip oldu. Zaten Viper oyuncuları Kraliyet Devi'ni sevmezler. <laughs> Onu biliyorum. Klanımızda da bir Viper oynayan bir arkadaşım var. Yani Kraliyet Devi'ni gördüğü zaman çıldırıyor yani. Evet. Okları da var bu arada. Garip bir destesi var. Yani bildiğimiz kraliyet devlerinden değil gibi şu an. Yani umarım öyledir ve balıkçısı da yoktur. Şöyle yapalım. Tabii ki mesela e, Viper destesinde önemli olan noktalardan birisi aslında Tomruk arkadaş. Şey pardon, e, roket. Çünkü biliyorsunuzdur hani Viper destesinde mesela biniciyle vuramazsınız. Rokete dönme durumları olur. O yüzdendir ki e, roket gerçekten yani dikkat edilmesi gereken bir husus Viper destesinde. Yani şahsen Viper destesinin yani eskiye göre ben daha güçsüzleştiğini düşünüyorum. Çünkü roket yani en önemli kart arkadaşlar. Rakibin, e, daha doğrusu Viper destesindeki en önemli kart yani. Orada cellata uçmasını beklemiyordum ama neyse birazcık konuşmaya daldık. Yani şu aslında öneme biniyor. Eğer ki Viper destesini oynamak istiyorsanız artık biraz daha böyle biniciyle daha vurabilmelisiniz. Çünkü biniciyle vuramadığımız zaman zaten roket başlardı. Şu anda roketi de doğru düzgün başlatamıyoruz. Çünkü roket nerf yedi. Şöyle bir de tomruk atalım. Evet, Kraliyet Devi yine bir tane vurdu. Yani ikidir böyle son anda bir vuruş yapıyor. Bir de aynalısını attı ama o Valkür vuracak. Onu belirtmek isterim. Yani o aynalıya atmanın bedelini ödeyeceksin. İyi oyundu demeye başladı. İyi anlamda mı dedi, kötü anlamda mı dedi bilmiyorum ama. Şimdi iki kat iksire de girdik. Özellikle bizim hiç vurdurmamamız lazım. Şöyle Valkür'ü atıyorum. Binici şöyle atacağım. Çünkü Val, e, orada muhtemelen Mega Şövalye'nin alan hasarını falan atacak. Aynen. Hemen donduralım. Biniciyle. Dediğim gibi arkadaşlar yani Viper'la artık kazanmak istiyorsak biniciyle daha iyi vurabilmeliyiz. Şöyle yapacağım. Çünkü ikincisi de gelebilir. Tahmin etmiştim. Hemen bir tomruk. Orada uçabilir gibi. Bir de emin olamadım, ben attım. Bir binici daha atıyorum. Minyonlarla eritmek isteyebilir. Tamam. Hemen şöyle goblinler, buz ruhu. Hemen arkadaşlar nasıl eritebiliyorsak eritelim.
Şöyle bir tomruk. Yine iyi oyundu dedi. Tahminimce aynalısını atacak. Hemen şöyle e, ilk başta iki tanesini alalım derken üçünü de ortadan attı. Daha doğrusu önden attı ve ikinci galibiyetimizi de aldık. Yani eşleşme burada da aslında bence hani Mega Şövalye özellikle biniciyi çok zorlayan bir kart. Ancak e, aynalı fıçı falan olmasıyla biraz olsun rakip maça tutunabildi. E, biz de iyi oynadık ve galibiyetimizi aldık. Bu sandığı da açalım. Yine elektrodev geldi. Olmaz olsun böyle kart. Bırakmıyor peşimi. <laughs> Yani Yıldırım sandığında bile elektrodevi buluyorum. Hani neden orada tamam dedim onu da bilmiyorum. O elektrodevi görmek istemedim ben sadece. Güzel, on ikiye bir gidiyoruz. Diğer bir maçımıza da geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Nando Mesut geldi. Nova Hispano. Evet, Hispanik. Hispanik genelde Latinlere diyoruz arkadaşlar. Hispanik diye. Yani o Meksika, Dominik Cumhuriyeti, Arjantin, o Panama, o bölge yani Karayip bölgesi genelde oraya biz Hispanik diyoruz. Hispanya deriz yani. Genelde de arkadaşlar oralar İspanyolca konuşur. Ee, yani oranın dili İspanyolcadır. Zamanında İspanya orada hüküm sürdü. Bu yüzden orada e, Brezilya dışında arkadaşlar Güney Amerika'da İspanyolca konuşmadan hiçbir şey yapamazsınız. Bilmek zorundasınız yani. Bir tek aralarında Brezilya Portekizce konuşuyor. O da zaten İspanyolcaya çok benzer bir dil zaten. Yani o kadar da yani Türkçe ile Azerbaycan dili arasındaki fark kadar diyebiliriz. Şimdi ana kule açmanın vakti geldi. Şöyle bir size alalım Sayın Mega Şövalye. Bir tane vuracaksınız farkındayım ama ana kulemizi açabiliriz bu şekilde. Mega Şövalye orada üç taş <laughs> alacak neredeyse ama olsun. Goblinlerle hatta biraz daha biz hata yaptık. Hatta şuradan atsak direkt zıplamadan da çektirebilirdik arkadaşlar. Orada benim küçük bir hatam oldu. Bir tane fazla yani orada Mega Şövalye'ye vurdurduk ama rakip bayağı kulübe dikmekte ısrarlı. E, bu zaman da biz vururuz yani biniciyle. Bizim için sorun yok. Yani orada üç beş tutarız ama binicinin vuruşu daha değerli. üç yüz dört yüz vuruyor zaten. Buradan bir cellat atalım. Orada onlar bir posta daha vursun. Ondan sonra bir tomrukla en son finali yaparız artık. Hatta ben buraya atacağım şu an. Atlamadı, kötü oldu. Şuraya bir goblinler. Evet yani şu an hasarda öndeyiz gibi ama sağlı sollu da çok hasar yedik. O yüzden bizim acilen ilk başta bir alıp sonra plan yapmamız lazım. Kulübecilik, kulübeci destesiyle yani Viper destesi oynuyoruz arkadaşlar ve karşıda kulübeci var. Tamam, roketi direkt atıyorum. Roketi bu arada hiç kullanmadık şu zamana kadar. İlk defa kullanıyoruz. Rakip bayağı şu an sapıttı, ne yalan söyleyeyim yani. Bu ne? dört yüz elli beş.
Alev topu ayna falan alacak orayı muhtemelen. Bizim yani bizim mutlaka ki orayı almamız lazım. Cellat vur bir tane daha. Ölme cellat. Ölmesen çok iyi olurdu yalnız. Şöyle bir de Mega Şövalye de var ekstradan rakipte. Gerçekten inanılmaz ya. Şöyle bir yapsak. Bir tane vursam binici. O bir vuruşu da yapmadın. <laughs> O bir vuruşu da yapmadın. Çok kötü oldu bizim için ya. Hemen buradan gidelim. Acilen arkadaşlar benim binici atağına çıkmam lazım. Buradan bir çıkalım. Roketi de atamıyorum. Çok çok kötü bizim için. Şöyle yapacağım. Vurmaması lazım. Ya roketi atsam bilmiyorum orada kazanır mıydık ama yani belki bir bir olurdu. Ama yine de öbür kulemizin canı bin yüz doksan iki idi. Yani orada o bir vuruşu arkadaşlar Mega Şövalye fazladan yaptırmasak belki kazanabilirdik. Ee, orada yani en ufak bir hatanın bile Clash Royale'de affı yok yani gerçekten. Evet, Musi geldi. Hemen de başladı bu arada. Birazcık yavaş olsan olmaz mıydı? Şöyle ben çekeceğim ana kuleye, güzel. Evet, iki nokta altıya karşı oynuyoruz gibi duruyor şu an. Yani iki nokta altıya karşı eskiden eşit eşleşmeydi aslında arkadaşlar. Çünkü bizim kasırgamız var, rakibin topu var. O yüzden iki taraf da birbirine vurduramıyor aslında binici anlamında. Şöyle atacağım. Zaten top atacak muhtemelen. Bizim de elimiz dönsün. Şöyle de yapalım. Ya bu biniciye vurdurmayacağız arkadaşlar hiçbir türlü. Ama tabii maçın başında biraz vurması iyi olmadı. Özellikle buz golemi ile kombolandığı zaman arkadaşlar binici, e, kasırga kullanan arkadaşlar için bayağı sıkıntı olabiliyor. Valkür orada bir tane vurur diyecektim. İskelet attı. Şöyle yapsak o buz golemi orada bir geçemesin. Evet, o bir tane vuracak sanırım. Şu an hiç iyi değil durum bizim için arkadaşlar. Yani nasıl olacak? İki kat iksirde artık savunacağız. Savunup savun-, savunup rokete dönmemiz lazım. İşte roketin şu an bayağı dezavantajını yaşıyoruz. Şimdi sen orada bir şey de attın. Şöyle bir binici yapsak. Goblinlerle bir gitsek nasıl olur? Orada bence fena olmaz. Şimdi buz golemini harcamam kesinlikle iyi oldu arkadaşlar. Çünkü beni zorlayan bir kart aslında. E hiç vuramadık ama en azından rakibe biraz bir şeyler harcattık. Evet, karşılıklı buz ruhu. Yani fark ettiniz mi? Birbirimize buz ruhu hasarını bile verdirmiyoruz. Hemen şöyle ana kulemizi açalım. Daha doğrusu ana kuleye çekelim tekrardan. Yani prenses kulemize vurmasın. Ben şuradan bir roketle artık yavaştan başlıyorum arkadaşlar. İskeletleri de almış olduk bu arada. İskelet iskelettir.
Atla buz ruhu. Çok iyi. Hiç hasar almadan. Ama e, işte bunun dezavantajlarını da göreceğiz. Özellikle rakip de alev topuna dönebilir arkadaşlar. Yani roket gerçekten çok kötü olmuş. Bundan dolayı da hani mutlu muyum bilemedim. Çünkü roket de bana anti aslında. Evet, o vuracak. Çok fena vuracak. Hayır, yanlışlıkla binici attım bir de. Evet. Yani arkadaşlar ikinci maçımızda yenildik gibi. Özellikle e, yani roketten sonra artık bu eşleşme Viper'a, e, daha doğrusu iki nokta altıya geçmiş. İkinci maçımızda da yenildik. Maalesef ki. İyi oyundu diyelim ama bir maça daha gireceğim. Yani rokete dönemememiz, bununla birlikte iki nokta altı oyuncusunun bize bayağı e, spam yapması, yani iyi anlamda spam yapması bizi bayağı zorladı. Ancak video uzun olsun, daha maçlara devam edeceğim. Devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bennett geldi. Binici elimizde olsa iyi olurdu aslında ama hadi bakalım. Evet, direkt olarak güçlü madenciyle başlaması ne kadar doğru bilemiyorum. Yani daha belki e, böyle güçlü madenciye zorlanan bir kartım var ve bunu avantaj olarak kullanabilirim yani. Belli olmaz bu işler. Şöyle vurma ihtimalim var mı madenci? Bir vuruş yap, çok güzel. Ana kulemizi açtık. Şöyle yapalım. Güzel. Şu an durum bizim için çok iyi bu arada. Ee, ana kulemizi açtık. Madenci bundan sonra o kadar kolay kulemize vuramaz. Bir biniciyle de gidelim. Çok iyi. Şöyle yapacağım arkadaşlar. O Valkür vursun bir tane, dönsün. Çok güzel. Orada bize e, o hamlemiz birkaç vuruş kazandırdı. Güzel. Özellikle arkadaşlar Goblinler madenciye karşı çok etkili bir kart. E, madenciyi çok iyi durdurabiliyor ve buz ruhumuz da var. Yani Viper destesi madenci destelerine karşı aslında hani bir avantajı var diyebiliriz ama e, bilemiyorum tabii. Rakipte mesela ok falan olur. O ayrı bir durum tabii ama zehir varsa o durumda tutabiliyor. Şöyle bir cellat atalım. Öbür tarafa gidebilir. Madenci duvar yıkıcı atabilir. O yüzden tomruk mutlaka ki elimizde kalsın. Şöyle bir goblinler şey bir tomruk da atalım biz, ne olur ne olmaz. Güzel, ana kulemiz de açık orada. Cellat da destekliyorken yine bir binici atağına çıkalım. Yani dediğim gibi arkadaşlar biniciyle daha iyi vuruş vuruşlar yapmamız lazım. Eğer ki şu an Viper destesiyle e, başarılar elde etmek istiyorsak.
Rakip de öyle bir attı ki sanki madenci atar, atacak diye düşündüm. bin dokuz yüz otuz. Ya eski Viper olsa şu an herhalde yavaştan rokete dönmenin hesaplarını yapmıştık. Şimdi tahminimce aynen orada onu yapacak. Oradaki o cellatı yaşatalım ki arkadaşlar arkadan o okçuları da alalım. Ardından tekrardan buradan biniciyle gidelim. Rakip de bayağı vurdu. Yavaştan, yavaştan arkadaşlar rokete dönmeye başlayalım. Rakip çok iksir harcadı çünkü. O yüzden rokete başlayalım biz yavaştan. Şöyle buradan bir goblinler, ardından tekrardan e, binici, yani biniciyle de elimizden geldiğince vurabilirsek vurmamız lazım tabi. Şöyle arkadan bir buz ruhu, ardından bir roket daha çevireceğim. Şimdi buradan bir duvar yıkıcı mutlaka gelebilir. Aynen tahmin etmiştim. Şöyle de yapalım. Güçlü madencinin e, orada şeyini de kesmek için. Hemen buz ruhu. Ardından roket şu an atamayabilirim, bilemiyorum. Tamam, şöyle cellat atalım ilk. Cellat özellikle etkili olabilir arkadaşlar. Şöyle kasırga yapacağım. Yani orada vurur vurmaz çok emin olamadım. Hemen bir roket daha basalım. Evet. Hemen şöyle beklemediği bir anda binici atıyorum. Bomba kulesi geldi. Hemen arkadan bir goblinler. Ee, buradan bir tomruk. Ardından Valkür'ü de bastım. Valkür bir tane dön orada. Güzel. beş yüz doksan yedi kaldı orası. Şimdi oraya roket daha atmamız lazım. Şöyle cellatı basıyorum. Cellat orada yaşaman lazım senin yalnız. Şöyle yapalım, aman vurmasın. iki yüz yirmi altı son roket arkadaşlar şu an. Şöyle Valkür'ü de atıyorum. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Roket oraya düş. Roket oraya düş ve galibiyetimizi aldık. Yani şunu söyleyeceğim. Viper destesi artık bence çok da iş yapmayacak gibi arkadaşlar. Çünkü normalde yani bizim oraya bir tane daha az roket atmamız gerekirdi. Çoktan kazanmıştık. Ancak fark ettiyseniz yani kaç tane roket attık hala bitmedi. Ne kadar kulenin canı bin dokuz yüz de olsa arkadaşlar. Ee, yani roket bence ölmüş arkadaşlar. Yani rokete dönme durumunda özellikle ölmüş. Savunma anlamında roket hala iş yapar ancak rokete dönme durumunda çok kötü bir durumda şu anda bence Viper destesi.
Yani bence e, tabii oynayanlar hala oynayabilir. Hala güzel kupalara çıkabilirsiniz. Ama bir süreden sonra arkadaşlar Viper destesi de yani ben de bir yere kadar diyecektir. Ancak tabii yedi bin beş yüz kupa diyorsanız çıkılabilir tabii ki. Veya işte küreselde ilk beş bine kadar yine görülebilir. İlk iki bin belki yine zorlarsanız görülebilir ama onun üstünde çok çok zor olacak arkadaşlar. Çünkü hani altı iksir veriyorsunuz ve kuleye de çok vurmuyor. Yani rokete dönme durumunda hem iksir zararı hem de arkadaşlar rakip bayağı üzerinize gelecektir ki biraz önceki maçta neredeyse kaybediyorduk. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.